Efendim önce sağlıkta ikinci bölümde sizlerle birlikteyiz. Ee, şu damla konusunda kalmıştık hocam. Damla ile ilgili damlanın zor olduğundan bahsediyorduk. Gerçekten yaşlara da o konuda e, küçüklerimizin yardımcı olmasını rica ediyoruz. Çünkü zor, kolay değil. Unutuyorlar. Unutkanlıklar var hocam. Kolay değil gerçekten.
O yüzden işte zaten aynen yani çok güzel kendi işte yukarıya bakıyor.
Hatta bir damla görüntümüz vardı hocam.
Çok güzel bir e, görsel olmuş.
Evet, bir tam ekran verelim onu.
Hastalara, hastalara hep tarif ettiğimiz gibi. Ben böyle yatarak damlatın diyorum.
Hmm.
Ama burada çok güzel e, alt kapağı hafif açarak, yukarı bakarak gözüne. Zaten e, çoğu göz damlası özellikle glokom ilaçlarının şeyi çok güzel. Yani defalarca bassanız gitmiyor.
Evet, evet hocam.
Hayır, bir kere basıyor, üstüne bak birkaç basmıyor. Daha sonra onun havanın gitmesi lazım. Daha sonrakinde bir damla. Çoğunun düzeni çok güzel. Bazı işte yeni yeni çıkan tek dozlar var. E, ama bu şey bu şekilde e, bazen ben diyorum hani e, bu iç tarafına basılıp gözün burundan sistemik dolaşıma geçmesi engellense daha lokal yan etkiler olur.
Evet.
Kalbi, akciğeri gibi yan etkileri de olmaz diyorum. Ama biz zaten çoğunlukla böyle tek ilaç, ben genelde pratiğimde öyle tercih ediyorum. Tek ilaç kullanımı, tek kuvvetli ilaç kullanımı, böyle pek genelde zorunda kalmadıkça, mesela bazen çok ileri yaştan dolayı ameliyat edemediğimiz hastalar var.
Evet.
Ama e, ikili üçlü ilaçtansa e, bir de yani ne kadar ilaç kullanırsan kullan glokomun ilerlediğini tespit ediyorsun. Hep o hem O C T ile hem görme alanında ilerle.
Tabii.
O yüzden o zamanlar cerrahi tedavi e, yapılması gerekiyor. Bizim hastanemizde de e, Volkan Hoca ve arkadaşlar tarafından ba- başarıyla uygulanıyor. O zaman mesela ameliyat sonrası bazen hiç ilaç kullanmak gerekmiyor. Bazen de üçlü dörtlü kullanıyorsa tek ilacı en azından.
Gerekebiliyor. Evet.
Hani bir yaşlını böyle sabah akşam, sabah öğle akşam, bir de gece gibi ilaç kullanmaktansa günde bir kere gibi bir ilaç kullanımı ee, daha makul, daha makul oluyor tabii.
Daha sağlıklı. Peki hocam bu damla ile ilgili genel olarak soruyorum bunu. Hani glokomla ilgili değil de bu damlalarda hocam açtıktan sonra işte üç günde mi kullanılıyor? Öyle bir şey var mı hocam? Süresiyle alakalı.
Hayır, üç gün zaten çok az Abdil.
üç gün, dört gün
Ama hani böyle işte on gün içinde gibi prospektüslerde değişiyor ama öyle bir bilgi var. Ee, ben ama tabii hastalara diyorum, yani bunların içinde koruyucu var. Bir kere glokom ilaçlarının içinde koruyucu madde var.
Evet.
Dolayısıyla onun o, o doz bitene kadar iki çarpı birde işte üç hafta gibi yetecek sürede o ilacı koru, korur. Ama antibiyotiklerde falan o koruyucu madde daha az.
Hmm.
Onlar bir hafta on gün. Ama şeyde, e, bu glokom ilaçlarında biraz daha o, ki o koruyucu maddeler aslında çok iyi şeyler değil.
Evet.
E, yan etki profilini arttırıyor. Mesela çoğu göz tansiyonu hastası, kendini şu an beni dinleyenler, göz tansiyonu hastası olanlar biliyor. Gözü kızartıyor, kirpikleri uzatıyor, göz çevresini karartıyor.
Hmm. Oo.
Bu tür lokal yan etkileri var.
Aa.
Bunların çoğu göz, gözde kurumaya, göz kuruluğuna, ciddi göz kuruluğuna neden oluyor. Tabii bu çoğunluğu da ilacın etken maddesinden ziyade o koruyucu katkı maddesine bağlı oluyor.
Evet.
Ama o koruyucu olmadan da o ilacı üç hafta, bir ay o şeyin içinde steril tutmak, bu etken maddeyi korumak tabii mümkün değil yani.
Zor. Zor. Evet. Peki hocam genel toparlamak gerekirse kimler glokom olur?
Kimler glokom olur?
Yani çok şey bir soru ama tabii cevap herhalde biraz geniş.
Ailesel olanlardan biraz mesela bahsedeyim. Genetik çok önemli. Genetik olarak ön segment veya lensin bozuklukları var. Doğumsal kataraklar var. Yani göz anomalileri, aynı vücut anomalileri gibi göz anomalisi olduğu zaman glokom bunlara çoğunlukla eşlik ediyor.
Evet. Evet hocam.
İris dediğimiz gözün renkli kısmının anomalileri var. Bu tür konjenital glokomlar var ailesel. Yüksek miyoplar var. Bu tür bazı sendromlar var. Bunlarla birlikte mesela Marfan sendromu gibi eşlik eden bazı vücuttaki anomalilere de eşlik edebiliyor glokom. Bunların dışında dediğim gibi asıl ileri yaş kırk yaşından sonra primer açık açılı glokom şey görülme sıklığı artıyor. Ailede olduğu zaman çok büyük risk faktörü. Miyop hastalarda daha çok biz görüyoruz. Burada hipermetropi de yazdım ben ama o hipermetropide gördüğümüz dar açılı glokomlar ayrı bir glokom tipi.
Evet.
Dediğim gibi ben burada bu kısa sürede bütün glokomları anlatmam.
Tabii. Tabii.
Biz bunu üç dört sene asistanlık süresince e, okuyoruz bile, yani teorik kısmının kaçını biliyoruzdur.
Doğru.
Çok geniş, e, sadece glokomun bir tipini bir geniyle bir ömrünü geçirmiş.
Evet.
Bir kromozom üzerinden senelerce çalışmış bilim adamları var.
Tabii.
Bir tek gen, mesela bunda gen tedavisi, o geni düzeltelim uğraşılıyor. Ama bunlar hani kolay şeyler değil.
Değil.
Pratiğe şu an dökülmüş şeyler hiç değil.
Tabii. Ama şöyle de denilebilir hocam. Nihayetinde bu tarz risklere girmemek için Mutlaka göz kontrolü şart. altıya bir gidelim, baktıralım. Özellikle kırk yaş üstü e, kişiler olsun veya altı da olsun hocam, genel glokomda değil de genel göz hastalıklarında da gidilip muayene olmak önemli bence.
Hep diyorum, evet, aynen.
Zaman ayırmak lazım. Önce sağlık diyoruz yani nihayetinde.
Aynen, çocuklarda tarama çok önemli.
Evet.
Bir.
Kesinlikle hocam.
Bir de burada göz tansiyonu. Çünkü bunlar önlenebilir.
Evet.
İlerlemesi durdurulabilir. Büyük ölçüde tabii. Yüzde yüz değil.
Evet.
Hastalıklar geç kalınmadığı zaman çok yüz güldürücü sonuçları var.
Erken müdahale bir de gözde de önemli hocam ya. Her, hangi hastalık olursa olsun.
Çok. Evet Abdülcüm.
Evet hocam. Hocam var mı son bir mesajınız? Varsa alalım. Yoksa programı da yavaş yavaş kapatalım.
Yani glokom farkındalığı yaratabildiysem e, ne mutlu.
Evet.
E, hep özellikle riskli grupta şeker hastası olan, ailesinde glokom olan, gözlük kullanan grupta ayrıca bir alarmda olup arada bir kontrol ettirmekte e, çok büyük fayda var.
Evet. Evet. Yani kimse olmasın tabii de yapacak bir şey yok yani nihayetinde belli riskler de var.
Aynen.
Teşekkür ederim hocam, eksik olmayın.
Aynen, aynen. Ben teşekkür ederim Abdicim.
Ee, değerli izleyenler, önce sağlıkta bugün sizlere glokom göz tansiyonu konusunu aktarmaya çalıştık. Konuğumuz Özel Yaylalı Göz Hastanesi'nden göz hastalıkları uzmanımız operatör doktor Özge Güngör Akkuş'tu. Ee, yeni programlarda görüşünceye dek hoşça kalın efendim. Sosyal mesafeye dikkat edin diyorum. Şu virüs belasından da inşallah en kısa sürede kurtulmayı ümit ediyorum.
İnşallah, inşallah.
Ee, önlemleri herkese almaya davet ediyorum. Ne olur demeyin, ne olur ne olmaz. Ee, nihayetinde gerçekten kalıcı hasarlar da bıraktığını görüyoruz. Çevremizden, basından, her yerden de sizler de duyuyorsunuzdur. Yeni programlarda görüşünceye dek hoşça kalın.